Vallahi naneli şekeri attık, yola çıktık. Sevgiler ve saygılar arkadaşlar. Normalde bu videoyu atmadan önce R S I uyumsuzluğu ile ilgili almış olduğum bir işlem vardı. Onun videosunu çekecektim ama onu akşam çekerim. Büyük ihtimal bugün iki tane video yayınlarım. Bugünkü video yine tecrübe dolu bir video. Umut. İnsanın içerisindeki umut. Ulan bir muhabbetler yaşadım, kafayı yersiniz. Benim şimdi Telegram'daki işlem grubum var ya. Yani gerçi işin içerisinde para olduğundan kaynaklı da insanlar böyle davranabilir. Orayı birazcık onların takdirine bırakıyorum. Şimdi işlem grubunun mantığı şu. Ben kendi girdiğim işlemleri oraya atıyorum arkadaşlar. Hani çok bir bildiğimden değil ama win rate'im fena değildir. En azından Gold'da ve Silver'da icraatlerim var. Şu zamana kadar yapmış olduğum payout'lar var. Falan fişmeken ben sadece diyorum ki işlem grubu ücretsiz, gelmek için X M'le biz anlaşmalıyız. Benim referans kodumu kullanın diyorum. Her şey okey. İşte bir hafta boyunca bir hafta içerisinde dokuz işlem veriyorum. sekizi T P oluyor. Bir hafta beş işlem veriyorum. biri T P oluyor. İşte bu zaman aralığı beş işlem verip bir tanesinin T P olduğu sırada grupta abi garip bir anarşist yapı beliriyor. Sürekli kaybediyoruz falan diye. Ama ben tabii vermiş olduğum işlemlerin her birini yatırım tavsiyesi değil diye paylaşıyorum. Kaybedersem ben de kaybediyorum oğlum yani. Bazısı var full margin girmişlik olmuş. Fonu patlatan var. Oğlum ne yaptınız amına koyayım yani. yüzde yüz işlem diye bir şey yok ki. Ve verdiğim işlemlerin hiçbirinde ben likidasyona uğramazken siz nasıl likidasyona uğruyorsunuz falan fişmeken buraları geçelim. Ve o hafta, geçen hafta gerçekten çok kötü bir haftaydı benim için. İşlem bakımından söylüyorum. Hani bunaltı falan onlar geçtik oğlum. Yeni yıla başladık artık. Hepimizin içerisinde böyle bir yeni yıla dair bir umut olmalı. Bir, bir şeyler değişecek umudu olmalı ki yaşayabilelim biz. Diğer türlü her şeyin kötü olacağına dair inancınız varsa kafanıza sıkın ölün oğlum yani. Daha iyi bir arabaya binebileceğim. Daha iyi bir okulda okuyabileceğim. Daha iyi bir üniversiteye gideceğim. Üniversite sonrasında iyi bir iş bulacağım. Bunların her biri şu an size harekete geçiren şey. Umut. Umutsuzluğa kapıldığınız anda bütün her şey taklatmaya başlıyor. Ve ben şunu da fark ettim kendimde. Ne zaman mutluysam, umutluysam işlemlerim T P oluyor. Ne zaman böyle iki üç işlem, üç işlem terse gidiyor, biraz umutsuzluğa kapılıyorum. Kendimi negatif hissediyorum. Beynime fog, ya brain fog diye bir şey var arkadaşlar. Bu kötü beslendiğinizde de oluyor sizde. İyi uyuyamadığınızda da oluyor. İyi düşünemiyorsun. Ya normalde yaptığın şeyleri yapamamaya başlıyorsun. Normalde futbolda alırsın yanına verirsin, pas atarsın. Taça atıyorsun, korner atıyorsun. Saçma saçma hareketler yapmaya başlıyorsun. Ve bunu anlamlandıramıyorsun bir nevi. Ama o evreyi şu şekilde geçirdim. Bir tane arkadaşım var benim, Muhammed Ceylan diye. Selam olsun. Abi Umut. Diyordu ki Ozan, Umutlu ol, yarınki işlemlerin iyi gidecek. Umutlu ol, yarınki işlemlerin iyi gidecek. Ya tabii borsada tamamen biz zarlamıyoruz ki. Ben yine işlemler T P olmazken teknik temel analiz yapıyorum. Ve o Trump adlı orospu çocuğu yüzünden oluyordu hepsi. Arkadaşlar nasıl stop oldum ondan da bahsedeyim. Stop lo- loss olduğumda. Abi normalde bir R S I vardır, tamam mı? Bir trend line vardır, bir direnç vardır, bir destek vardır. Altın hiçbir şeyi tanımadan yükseliyor. Ya abi pullback denen bir hareket var. Biz pullback'i trade etmeye çalıştık, patladık. Lan dedik ki pullback yapmayacak herhalde bu. Hani yükselecek. Bu sefer yükselmeye bastık. Yani yükselmeye doğru işlem açtık. O zaman da pullback yaptı. Al işte buyur. Veya bir işlem veriyorum short'a gideceğine dair. Short'a gidiyor ama bizi stop ediyor gidiyor. Hadi bakayım buyur. Yani oluyor. Vallahi oluyor. Yapacak bir şey yok. Ama sonrasında dün bugün çok güzel işlemler aldım. Bir beş altı tane işlem aldım. Birçoğu T P oldu. Bir tanesi olmadı sadece silver. O da olacak. Umut neden önemli arkadaşlar biliyor musunuz? Mesela bir örnek vereceğim. Ee, bu İkinci Dünya Savaşı'ndan okuduğum bir hikaye veya bir alıntı tarzında bir şey. İşte hangi ülkenin insanı bilmiyorum. Rehin alınıyor, tamam mı? Nazi toplama kampında çalıştırılıyor. O adam da işte ne zaman çıkacağını bilmiyor diğer mahkumlar gibi. Adamın teki uyuyor ve rüyasında diyor ki, yanlış hatırlamıyorsam dokuz Mart'ta işte Sovyetler gelecek, Berlin'e girecek ve bizi de buradan çıkartacaklar diyor. Rüyasında görmüş bunu. Çok ümitle. Herkese söylüyor bunu. Toplama kampındaki. Zaman geçiyor, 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 geçiyor. Adam umutlu. Tarih yaklaştıkça daha da heyecanlı. Olacağını düşünüyor. Hissediyor. Rüyasında görüyor. Çok düşündüğü için halen. Sen gel abi. dokuz Mart olsun geçsin. Hiçbir şey olmuyor. Yine savaş devam ediyor. Ne Sovyetler Berlin'e girmiş, ne hiçbir şey yok. Her şey devam. Adam iki gün sonrasında kahrından ölüyor. Umutsuzluktan dolayı ölüyor. Ne oluyor artık bilmiyorum da ölüyor diye duydum. Hikayenin sonunda adam ölüyor. Yani biz de günün sonunda zaten iyi bir arabaya binemeyeceğim. Zaten iyi bir evde oturamayacağım. İyi bir maaşım olmayacak. Kötü bir ülkedeyim, kötü bir ekonomideyim diye hareket edersek zaten bizi fırsatlar bulmayacak ki. Gelesi varsa bile gidiyor. Hani gelecek parayı, gelecek fırsatları bile elinin tersiyle frekans, yaydığın frekanstan dolayı itiyorsun. Korku frekansından dolayı, amaçsızlık, umutsuzluktan dolayı itiyorsun. Ama yine yeni bir güne uyandığımızda bugün attığım trade'ler T P olacak. Bugün yaptığım antrenman çok iyi olacak.
Mesela bir bayinin önünden geçiyorsundur, Mercedes atıyorum. Ki Oğuzhan Uğur'un bir hikayesi var işte, Ford. Neydi ya? Ford Focus mavi, öğrenciyken sürekli önünden geçiyormuş. Diyormuş ki bir gün bunu alacağım, bir gün bunu alacağım, bir gün bunu alacağım. Sonra alıyor abi. Daha da daha iyisi nasip oluyor. Biz ne zamanki güne başladığımızda bugün iyi bir gün, bugün her şey yolunda gidecek diye başlarsak o zaman belki bir şeylerin değişmesinde önemli bir rol elde edebiliriz. Arkadaşlar bunu yapmak zor. Bak çok şöyle zor. Belirli alışkanlıklarımız var, anladınız mı? Mesela ben öğrenciyken de çok ülkenin durumundan, ekonomiden, ondan bundan şikayet ediyordum ama bu bizim değiştirebileceğimiz bir şey değil ki. Keşke değiştirebilsek. Veya keşke altına long açtığımızda altın longa doğru gitse. Veya çok düştü buradan long girelim dediğimizde longa gitse. Olmuyor. Bizim bazı şeyleri değiştirebilecek gücümüz yok. Adaptasyon sağlayabilecek gücümüz var. Adaptasyon sağlarsın, sonrasında dersin ki ben bunun üstüne ne koyabilirim? Ulan ben bu mentalitede olmasam ne Auris'e alabilirdim. O zaman da ekonomi kötüydü iki bin yirmi üçün sonlarına doğru. Şu an iki bin yirmi üçün sonuna doğru çok daha kötü ama ben arabamı Mercedes'e çıkartmışım. Belki iki yıl sonra A M G G T alacağım. Mevzuyu anladınız mı? Umut, hope. Her zaman. Burada, benimle. Bir şeyler değişecek. Değişmeli. Bu umudu körükleyen şey nedir biliyor musunuz? Çalışmaktır. Sen ne yapman gerektiğini biliyorsan ve yapıyorsan, getir kuryesi bile olsan umurumda değil. Ne yapıyorsan yap. Çalışıyorsan, evine ekmek getiriyorsan ve bir şeyleri değiştirmek için ilk önce içsel, sonra fiziksel olarak adımlar atıyorsan kardeşim sen olacak yani, olacak. Olacak, yapmaya devam et. Neden olmasın? Niçin olmasın? Bunları düşün. Kendini motive et abi. Motivasyon. Şimdi disipline falan basmayacağım. Çünkü biz insanlar olarak duygusal bir varlığız oğlum. Öyle herkes disiplin disiplin diyor da öyle olmuyor işler. Kralı bile bazen yapamıyor. Duygusal bir varlığız. Duyguları köreltmek diye bir şey yok. Duyguları baskılamak var ve baskıladığın şey daha büyük bir patlak verebilir. Biz, bizi harekete geçiren şey duygular. O yüzden duygularımızı beslemeliyiz. Gerek vaatlerle, gerek icraatlerle, beklentilerle beslemeliyiz. Diğer türlü arkadaşlar harekete geçemez. Çok şişkosun diyelim. Lisedeki kendimden örnek vereceğim. O zamanlar çok şişkoydum. Etrafımda arkadaş yoktu. E, ne oluyordu? Sınıfın kaslı bir çocuğu var. O kızlarla iyi iletişim kuruyor. Benim beynimde de şöyle bir şey canlanıyor. İyi bir fiziğim olursa insanlarla, kızlarla daha iyi iletişim kurabileceğim. Mantığa bakabiliyor musun? Görebiliyor musun? Bu arada trafik polisi var. Ama trafik polisi bu tersten gelenleri görmüyor mu bakayım?
Sonrasında ne oldu? Ben daha alevli, daha istikrarlı bir spor yapmaya başlamıştım. Yoksa ben o zaman da şişkoydum. sekizinci sınıfta da şişkoydum. Lisenin birinci döneminde de ben şişkoydum. O zaman niye harekete geçememişim de beni böyle bir şey umutlandırmış, motive etmiş, duygularımı beslemiş, harekete geçirtmiş. Ya. Beyler o yüzden kendinize iyi kötü bir hedef koyun. Benim gibi hedef kolikseniz bazen psikolojiniz bozulabilir. <laughs> Bir dönem bozulmuştu benim işte. Baktığım evler vardı elli sekiz milyon, altmış milyon, araba var A M G G T yirmi iki milyon falan. Ama umut işte. Alacağım, yapacağım, edeceğim, olmalı. Bu esnada da gündelik ilişkilerinize dikkat edin ha. Kız arkadaşınız falan boşlamayın, ailenizi boşlamayın. O inceyi tutturamak zor. Ben yapmaya çalışıyorum, zorlanıyorum ama bazen. Oluyor, hayatta oluyor böyle şeyler. Bir ikincisi, bizi umutsuzluğa kapı, kapıltıran bir konu daha var arkadaşlar. O da sabahın erken saatlerini kazanamamak. Teşekkürler. Yani sabah hepimiz uyandığımızda ne yapıyoruz? Reels bülteni, Reels kuşağı değil mi? Hepimiz Reels izliyoruz böyle. Ben de yapıyorum bu arada. Veya telefona geceden bir haber gelmiş, kötü haber. Sabah uyandığında beyin tetra evresindeyken, alfa veya tetra tam bilmiyorum. İkisinden birisi ama. Daha yeni böyle uyanmışken kötü haberle güne başlayınca boku yiyor abi bütün sinir sisteminiz, düşünce yapınız falan. Ben bununla ilgili Carl Jung felsefesinden bir bölüm okumuştum. Adam diyor ki sabah uyandığınızda hani şunu yapın diyor. Yani yapmakta zorlanabilirsiniz. Çok çünkü gereksiz salak alışkanlığınız var. Yolda yürürken Reels izlemek falan. Bunları geçiyorum ya. Bunları yapıyoruz. Maalesef ki yapıyoruz. Adam diyor ki ama bir gün diyor bak bir gün şunu dene. Uyandın ya. Bilincin yerine geliyor. Göz kapakların kapalı. Oğlum diyor uyandın ya. Sen hayata tekrar geldin yani. Uyanamaya da bilirdin. Bir kendi benliğini bir kendine al. Ben buyum, buradayım. Şu an buradayım. Uyandım. Avucunun içine bak diyor. Hayattayım diyor. Bunun için bir şükret diyor. Uzuvlarım yerinde mi? Uzuvlarım yerinde. Her şey olması gerektiği gibi. Tamam. Güne diyor bir şükran duygusuyla başla diyor. Bir minnetle uyan diyor. Ama biz ne yapıyoruz? Sabah keşfetinizi bilmiyorum. Cinayet haberi. İran bombalanmış. Bu böyle olmuş. Sıradaki hedef Türkiye. Bak bilinçaltımızın arkasında çalışan bir sekme var. O sekmeye sen bunları sürekli yolluyorsun. Ki bilinçaltımızın da bilgiye, sekmeye en çok bilgi gönderdiği nokta uyuma evreleri veya yeni uyandığı evreler. Bak ben çok iyi hatırlıyorum. Bazı rüyalarıma gece yatmadan önce duyduğum veya gördüğüm şeyler işliyor. Lan neden ben bunu görüyorum? Gün içerisinde başka şeyler de görüyorum ben. Ama niye yatmaya yakın izlediğim, gördüğüm, duyduğum şeyleri rüyamda görüyorum? Demek ki bilinçaltım onları almış.
Gece yatmadan önce aynı telkini yapabilirsiniz diyor. Ben uyuyorum şu an. Sıcacık yatağımdayım. Üstümdeki battaniye beni ısıtıyor. Bir minnetle uyu. Bir minnetle uyan. Günün ilk ve son dakikalarını kazan. O diyor günün içerisindeki hal hareketlerini değiştirecek, modunu değiştirecek. Sana umut aşılayacak. Yeni bir gün. Hadi başlayalım. Hadi yapalım. Bugün ne yapacağız? Bak marinaya geldim. Harika bir yer. Müthiş. Bulutlar da güzel şekilli. Deniz masmavi. Dalga yok. Çarşaf gibi. Hava açık. Önümden de şu an çok güzel bir Porsche geçiyor. Yani umut önemli bir şey. Umutsuzluğa kapıldığımız anlar oluyor mu? Oluyor. Oğlum benim de oluyor. Ben diyorsunuz bazen motivasyon videosu çek, şu çek, bu çek de. Abi benim de sıkıntıya girdiğim dönemler oluyor. Buradan nasıl çıktığımı anlatmaya çalışıyorum size işte. Şu an mesela enerjim yüksek. Çok umutluyum. Verdiğim işlemler T P oluyor. Şu an gidiyorum kafeye. Bir kahve içeceğim. Trade atacağım. Haber trade'i yapacağım. Gruba işlem vereceğim. Aa, marinayı görüyorum. Masmavi, müthiş bir yer. Marinada oturan bir arkadaşım var. Dün onun yanına gitmiştim. Oradaki siteleri gezdim birazcık. Lan diyorum burada bir otursam nasıl olurdu acaba? Güne bir bakıyorsun. Çok güzel bir manzarayla başlamışsın. Bulutlar ne bileyim güzel şekiller almışlar. Bu umut beni harekete geçirtiyor. Yoksa oğlum beş işlem üst üste kaybettiğim de oldu benim. Ben bunu kız arkadaşımla <laughs> paylaşırım. Kız arkadaşım tabii beni şey yapıyordu, hani teselli etmeye çalışıyordu. Hani çok kazandığın da oluyor, olabilir böyle şeyler diye de. Bana şey dediği de oldu oğlum. Ne yapıyorsan tersine işlem aç. Bir de öyle dene. Allah Allah. Destek mi oldun, köstek mi oldun? <laughs> Bilemedim şimdi. Ama o evreden çıktık. Oluyor beyler, olacak. Şu an birazcık marinayı turlamak istiyorum. Bakalım ne yapmışlar, ne etmişler. O bazı arkadaşlarımız diyorlar işte hangi kaynakları izliyorsun diye. Arkadaşlar kodlayacağım. Carl Jung, yani C A R L boşluk J U N G boşluk felsefesi. Bu işte bir tane yapay zeka kanalıyla Carl Jung'un yapmış olduğu alıntıları, çalışmaları Türkçe kaynak olarak çok güzel seslendiriyor. Ben bakıyorum yani ona. İşte güne uyandığınızda yapılabilecek alışkanlıklar falan tarzında. O kadar fazla direnç var ki, alışkanlıklar var ki bunları ilk başta yapamamanız çok normal ve kendinizi de sakın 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 kötülemeyin. Bunlar yani yıllar boyu yaptığımız şeyler oğlum. Her gün Reels kaydırmak, her gün Ne bileyim otuz bir çekmek yani. Bazılarımız kendilerini kötü... Hayır abi, kötülemek yok. Biz içimizdeki şu anki mot-, bu videoyu izleyen sen motivasyon oluyorsun ya, lan bir şeyleri değiştireceğim harbiden diyorsun ya. Bir tarafını değiştirmek de istemiyor. Yani her birimiz aslında yüzüne taktığı bir altı yedi tane maske var. Bir tarafı geleneklerine çok bağlı. Bir taraflara ye-, bir tarafınız yeniliklere çok bağlı. Bir tarafınız zengin olmak istiyor çok fazla. Her ne iş olursa yaparım diyor. Bir tarafınız diyor ki helal olsun az olsun diyor. Bunların her biri bizim içimizde var. Bir tarafınız belki kız arkadaşınızı aldatmak istiyor. Bir tarafınız sevgilinizi çok seviyor. Yapma diyor. O benlikleriniz içinizde çatışıyor. Duygularınız farklı hareket ediyor. Yani önemli olan nokta hepsi benim. Ben. Hepsi benim amına koyayım. İyisiyle kötüsüyle benim. Ve benim yapmam gereken şu an ne? Ben ne istiyorum? Ya birçoğunuza sorsam hangi arabayı seviyorsunuz? Şu an sınırsız para versem hangi arabayı almak istersiniz? Cevap veremeyeceğiz çünkü bunu düşünmemişiz. Veya nasıl bir evde oturmak istiyorsun? Düşünememişiz. Ama günün sonunda hepimiz para kazanmak, zengin olmak istiyoruz. Abi ne için ama? Neden? Bir kendini hayal et onun içerisinde, arabanın içerisinde. Ben Auris sürerken Allah belamı versin ki tövbe estağfurullah. Önümdeki Toyota amblemi var ya, bunu ben Mercedes yıldızı olarak görüyordum yani, gülüyordum. Tabii C L A iki yüz aklımda mıydı? Değildi. Onu söyleyeyim. Mercedes istiyordum sadece. Yani Mercedes'in hangisini istiyordum? S L altmış üç vardı o zamanlar, sahibinden de on beş milyondu. Şu an yirmiye falan çıkmıştır da. S L altmış üç, A M G G T. Yani birazcık daha iki kapılı araççıydım. Bak bakmayın, ben iki kapılı araç alacaktım da. İşte babam biraz karşı çıktı. <laughs> Dedi oğlum biz de nereye oturacağız falan. Yoksa ben yapacağımı bilirdim. E üç yüz falan alırdım galiba. Ekin'de de var o E üç yüz. Olur. Pozitif kalmak zor bir şey mi, kolay bir şey mi? Ha bir de umutsuzluk niye oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çevrenizdeki insanlara bakın. Amına koyayım. E, çevrenizdeki insanlar parasız pulsuz her şeyden şikayet eden bir tip, borcun harcın batağında olan tiplerse la tabii sen umutsuz olursun oğlum. Çevrendeki insanların on tanesini sa-, düşün, beş tanesini düşün hadi. Bir tanesi başarılı olsa, alsa yürüse kendini gitse, çok büyük bir şirket sahibi olsa, bataklıktan çıksa, lan dersin ki, la bu çocuk bize daha dün top oynuyordu lan. Aynı sınıftaydık, aynı yerdeydik.
Biz aynı yerimizde sayıyoruz. Adam yapmış amına koyayım dersin. Böyle bir aydınlanma yaşarsın. Bu ne yapar? İçindeki umudu yeşerttirir. Özellikle çevrendeki insanlardan bir tanesi yaptıysa ben de yaparım. Ya kanka bana da öğretsene. Ve ondan daha iyi olmaya çalışırsın. O artık içinizdeki rekabete bağlı. Ben bilemem onu. Ama bir umut olur. Sokağında daha dün arabası olmayan çocuk Mercedes'le gelse gitse. Lan nasıl yaptı lan bunu? Yani imrenirsin değil mi? Bak illa ben burada şimdi şey yapmıyorum. Gıy, e, gıybet değil de. Hani haset dolu gözlerle falan bakın demiyorum yani. Umut. Ben kaybettim değil. Ben öğrendim. Ve daha iyi olacak. Umut. Umut. Bak kaç tane şirket batırdım. Stayfit'i bitirdim, kapattım. Kapattığımda yedi yüz bin lira da borcum vardı. O şirketi. Sonrasında Ozan Workout benim tek tutulacak dalımdı. Ne oldu? Ozan Workout da battı. Ama ben ne yaptım? Bir şeyler olacak. Umutla hareket ettim. Dedim ki ulan her şeyi denedik. Borsayı da az buçuk yapabiliyorum. Bir başlayayım ya içerik üretmeye borsada. Bakayım nasıl olacak. Sonra işte bak ne oldu? Umut, umut, umut derken yaptığım ve kazandığım en iyi iş bu, şu an borsa. İyi ki de böyle bir karar vermişim. Belki de sizde de böyle olacak. Ama ben Ozan Workout kapandı. Borsa Workout kapandı. Pardon, Ozan Workout kapandı. Stayfit kapandı. Borçtayım. İzlenmiyorum. Ulan var ya, depresyona girebilecek kırk tane sebebim vardı o sıra benim. Şirketi